Evet arkadaşlar. Çöpten geldim. Sakın sokağa mokağa çıkmayın. Elbiseleri de çok güzel. Küçük çocuklara çöp vermişler. Çocuklar da atamıyor. Bebek arabasıyla. Ben de aldım, yardım ettim. Evet, bu patatesli böreğimiz. Kardeşim geç, sen gel, ben geliyorum. Bu salatamız. Ben hemen aşağı iniyoruz. Sa- e, dur anlatacağım. Karılar sabahtan beri beni bekliyorlar. Yazları böyle, kışları kalabalık. Aha döktüler bir şeyi. Vallahi döktü, mamayı döktü. Allah kahretmesin. Sineğin peşinde koşacağım diye iyi yerden yiyeceksiniz. Yapacak hiçbir şey yok yavrum.
Sen benim yanımda oturacaksın.
Allah'ım kapat bacaklarını, video açık.
Eteğini yesinler.
Etek değil ki o.
Ne ya?
Şey, şu tepsiyi bir alır mısın?
Tamam.
Av, bakın arkadaşlar, Fatıma çiğ köfte yapmış. Bu sıcakta ağzımıza şey edecek.
Tepsini alır mısın?
Aa, bunun ayakları kayar. Dikkat ettik. Tamam tamam tamam, çekme çekme, bırak.
Tuttum, tuttum, tuttum.
Çek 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 çek.
Tamam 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 tamam.
Ha.
Peynir meynir getireyim mi?
Annem nerede?
Yok.
Kız börek.
Anan.
Dur bekle.
Börek, çiğ köfte.
Ay Türkan ablanın çayı açık.
Şey, e,
Annem gelene kadar çok
dur çatalı koyma, bir tepsiye al.
patatesli börek yengeden. Aha.
Aman yeni düğümde mi?
Hmm.
İçine kırmızı biber doğradım.
Evet.
Vallahi.
Beğendin mi tacını?
Ben bilerek tabureye oturuyorum, şey böreğe bak şimdi, börek var ya.
He.
Börek mi var daha? E anam nerede?
Benim kızım üşümedi yemiyor.
Bu salata kaşıkla yenir. Çatalla zor olur ama neyse.
Bir dakika, bir dakika.
Limon nerede buna?
Ay limonum yoktu, yukarıda var mı?
Var, kim çıkacak? Anam bu karılar beni... Dur bir dakika.
Durun. Dursana.
Dur!
Allah Allah!
Story çekiyor. O çay soğar. Onun altına bir şey koy. Ben limon getireyim.
Ana ana.
Yürümeye aha şuralarım tutmuyor. Yemin ederim tutmuyor bak. Annem! Kur... Yemeyin çabuk, ben geleceğim, resim çek. <laughs> Dur ben bir limon bulayım. Arkadaşlar gerçekten pert oldum ya. Söylemesi ayıptır. Ne ayıp olacak söylemesi. Aha işte patlıcan geçen gün bulduklarımız. Dolap dolu. Bu anamın bulduğu. Makarnaları da burada saklıyoruz. Bu anam domates aldı. Ay. Allah'ım sana şükür. Şurada yarım limonlar da var kız. Gel hele. Onlar çöpten gelen çikolatalar. <laughs> Neyse boş ver, önemli değil. Takılmayın oraya. Annem. Müezzam.
Hayır değil.
Anamı çağırsanıza.
Namaz kılıyor.
Ha. O da zaten ya uçarken ya kaçarken ya da başka bir şey yaparken geliyor aklıma.
Aa bu nasıl limon?
Aa bunu kesin. Şunu bir kesin. Bu da dolapta yarım yarım.
Sen burada telefona bakarken içeri girmiş. Bak gene gidecek.
Fatma, o oraya giderse seni öldürürüm.
Bir baktık Müezza orada.
Beni niye öldü?
Yenge.
Bak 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 senin
Ne yavrum?
Bak bak bak.
pis orospuya bak bak.
Kız!
Kız orospu.
Çocuğuma orospu deme. Kızıma orospu deme.
Nasıl olmuş börek ki?
Ya yanmasın ha.
Ge- börek güzel olmuş yenge, eline.
Esra benim oğlumu kurtar.
Afiyet olsun. Senin için yaptım kız.
Şu çekirdekleri atın yenge, bir şey olmaz.
Aha bu Merve de buradaymış ya, ben bir gitti sandım.
Allah razı olsun. Hiç yoktan iyidir. Bu sıcakta da börek de çörek de çiğ köfte de bizim hiç aklımız başımızda değil.
Yavrum ah.
Biz iyi değiliz ya.
Hamur var ya kendinden geçti.
Vallahi bismillahirrahmanirrahim. E bunun yanına kıvırcık. Neyse salatayla yiyin. Ben şu böreğin yanına koyayım.
Boyarsın. Aa, kalemleri.
Hmm. Bunlar da kaşıkla yenmez ki Merve. Ay çatalla.
Evet.
Ona
Selim'den alırsın.
ne istiyorsun?
Hmm, hmm, hmm.
Boyamayı. Aç, aç. Kocaman kocaman ısır şu böreği.
Bu nasıl bir hayat yenge ya? Ne oluyor lan?
Annem. Annem de.
Annem nereye oturacak?
Bıçak getir, bıçak bıçak.
Bence bunu iyice dibe çekelim.
Bunu He he.
Yok anne, annem annem abi buraya oturur. Gel gel otur gel. O aşağı oturamıyor zaten.
Ha Fatma da.
Gel sıkışırız, bir şey olmaz.
Fatma gel gerçek.
Bak suyumu götür de doldu da koy dolaba dedim de koymamış.
Aa unuttum.
Ben, dolapta su var, içersin. Ben aldım sana su da aldım. Şey, kola da aldım. Peynir alacaktım. Peynir küflüyü de almadım.
Ya şeyden bir peynir aldım, yiyemiyorum ya.
Hoş gel buraya.
Böreğim pişti sen.
Tüy toplama şeyi aldım. Bu üç tane birden aldım.
Sağ ol. Allah ne muradın varsa versin. Getir ondan getir de kaynar yiyin.
Hadi afiyet olsun karılar. Hadi.
Alın al.
Ay.
Atma.
Yok.
Gerçek kaynarıyla yiyin.
Ne kaynarıyla yiyek.
Börek.
Fatma abla bakın. Bir, iki, üç. Serenge baksana.
Ya gözlükle çirkin çıkıyorum.
Evoş gül.
<laughs>
Bakın bir, iki, üç.
Lan.
YouTube. Kör kız gibi çık.
Anne düzgün durur musun ya?
Hepimizin gözü.
Ya nasıl duracağım?
Ağzın böyle.
Kız bacaklarım gözüküyor ya.
Bir, iki, üç gül Evoş. Hadi.
Çöpçü ve kızı.
Hepiniz gülün Serenge bak bir, iki, üç.
<laughs> Bir yere geçtim.
Tamam.
Ya bunu da çekmezsek olmaz kuru kuru.
Baş.
Yani.